Sıradan köpek. Kucho süper sıradan köpek. Kucho süper sıradan.
Yani bu paralarda bok mu yiyeceğiz? Ne? Ama marka beni ama ya best of beni.
Ama para ödülü de var.
Ne yapacağız ki o kadar parayı?
Sokak hayvanları için akıllı barınak tasarladım ama hayata geçirmek için 2 milyon 300 bin 89 paraya ihtiyacımız var.
Senin kafanı.
Ay, yahu.
Vay canına. Amerika'dayız. İnanamıyorum. Şu anda Salaş Ricky ile aynı havayı soluyorum. Neden kimse yok? Kayıtlar kapanmamıştır değil mi?
Yarışmacı kayıt masası.
Selam. Yarışmaya kayıt olmak için gelmiştik.
Ne yapayım?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü
Kaplumbağa deden.
Onu bulmamız lazım. Salaş Rick'i siz bulacaksınız yani. Ne biliyorsun? Belki biz kayıp rapçileri bulma timindeyizdir. Bol şans kayıp rapçileri bulma timi. İçeride herkes onu bekliyor. Umarım bulursunuz. Sizden Salaş Rick'in bir parçasını alabilir miyiz? Vay be, ne demek burada? Bu kimsenin aklına gelmemişti.
Yoksa bizi dostum.
Benden yine selam ve görüşürüz ve iyi günler.
Senin kafanı.
Burası.
Kapıyı çalalım mı?
Senin kafanı.
Ha, derdinizi sürmekse doğru kişiyle birliktesiniz. Ben Kucho fakat dostlarım bana yetenekli burun Kucho der. Üstün koku alma yeteneğim sayesinde size şipşak Salaş Ricky'yi bulacağım. Önce Salaş Ricky nasıl kokuyor öğrenelim bakalım.
Şunu takip edelim.
Sonra bir de Kucho'yu aramayalım.
<laughs> Ne yani, salaş iki sosisli yiyemez mi?
Biraz versene.
Senin sosis alerjin yok muydu?
Bu kadarcıktan bir şey olmaz.
Senin kafa...
Adam modemi söktü götürüyor.
Sizden çok önemli bir konuda yardım isteyeceğim. Görüşürüz. Salaş Ricky'yi az önce özgürlük anıtında gördük diyor.
Hadi Kucho, aç şu portalı. Geldik mi? Nerede?
Hepiniz hoş geldiniz rap severler. Hemen ilk yarışmacımızı çağırıyoruz. Çok büyük alkışlarınızla karşınızda Kirli Sem.
Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıldak kafamı düşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıtırı. Parmağı da kapıda. Tutum yolumu düşün. Kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım
<laughs> Bu fili sevdim adamım.
Rakipleri destekleyeceksen alalım dışarıya ya.
Sen iyi misin Keday?
İyiyim. İyiyim. Ve hala onlara gerçek kediyi göstermek için sabırsızlanıyorum.
Evet, Kirli Sem'i izledik. Şimdi yine büyük alkışlarınızla karşınızda ikinci yarışmacımız Hızlı Biri.
Ne olmuş olabilir ki?
Utandı galiba.
Durumu iyi değil. Alerjik bir durum gibi görünüyor.
Sosis, sosisten oldu. Sana yememeni söylemiştim.
Ne yapacağız şimdi?
Bu halde sahneye çıkamaz.
Merak etmeyin. Yüzüm kızarık ama sesim hala yerinde. Onlara gerçek kediyi göstereceğim.
Göstermesen daha mı iyi acaba?
Doğru. Cici haklı. Aynen öyle yapacağız. Kucho'yu
Evet, Hızlı Billy bizlerle birlikteydi. Şimdi karşınızda üçüncü yarışmacımız Kedoy.
Popo dışarı!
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 Bravo çocuklar. Sorunsuz bir performanstı.
Tebrikler çocuklar. Her şey harika gitti.
Kucho, o nasıl danstı öyle?
Popo dışarı!
Bir süre sonra.
Evet sayın seyirciler, yarışmamız sona erdi. Tüm yarışmacılarımızı seyrettik. Değerli jüri üyelerimiz kararını verdi. Sayın seyirciler, yarışmamızın ve büyük ödülün kazananını açıklıyorum.
Yapacak bir şey yok çocuklar.
Elimizden geleni yaptık.
İkinci olan Keda'yı ve üçüncü olan Klas Jack'i de tebrik ediyoruz.
Çok yaklaşmıştım.
Hadi artık gidelim.
Keday, siz bu
Ne haber kuzen?